Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlere tavuk ciğeri kavurması yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerine geçiyorum. Arkadaşlarım, ben bunu kasaptan böyle almıştım. Bu şekilde satılıyor. Temizlemeye geçelim. Arkadaşlar, tavuk ciğerinin yüreklerini ayırıyorum. Ciğerlerini ayrı bir kaba koyuyorum. Arkadaşlarım, ciğerlerini temizledim ve şimdi yüreklerine geçiyorum. Yüreklerini temizlerken baş kısımlarını kesiyorum ve ortadan ikiye ayırıyorum. Ve yıkamaya geçiyorum. Arkadaşlar, önce yürekleri yıkıyorum.
Arkadaşlar, içerisinden çıkanları görüyorsunuz. Ve bunları ben çöpe atıyorum. Arkadaşlar, yıkamış olduğum tavuk ciğerlerini daha sonra tenceremin içerisine alıyorum. Ve üzeri kapanana kadar su ilave ediyorum. Ve ocağıma alıyorum. Arkadaşlarım, içerisine tuz atıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ve kaynayan ciğerlerimi bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Daha sonra tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve yağım ısınınca ciğerlerimi içerisine boşaltıyorum. Arkadaşlar, benim bu ciğerlerim bir kilodan fazlaydı. Yağ az gelirse biraz daha ilave edebilirsiniz. Şimdi tuz atıyorum. Kavurmaya başlıyorum. Ve diğer yandan iki tane soğanımı ben daha önceden soymuştum. Küçük küçük kıyıyorum.
Ve kıyılan soğanlarımı kavrulan ciğerlerimin üzerine bırakacağım. Ve ciğerlerimi tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan ciğerlerimin üzerine kıymış olduğum soğanları ilave ediyorum. Ve tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Kavrulana kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, ciğerlerim kavruldu ve ben üzerine kekik ilave ediyorum. Dilerseniz karabiber de ilave edebilirsiniz. Ve tekrardan karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, kavrulan ciğerlerimi servis yapıyorum. Yanında soğan salatası çok güzel gidiyor.
İnşallah sizler de denersiniz ve memnun kalırsınız. Ve maydanozla süslüyorum. Sunumu hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlarım, abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.